Teşekkür ederiz davetimize icabet ettiğiniz için. Bugün davet etmemizin ana sebebi hem iki bin on iki yılını değerlendirmek, hem firmamız hem sektör açısından hem de aynı zamanda da iki bin on üç yılı ile ilgili hedeflerimizi sizlerle paylaşmak için bugün buluştuk. Malumunuz biliyorsunuz en önemli devam eden projemiz Batışehir Projesi'nde bugün sizlere ağırlıyoruz tekrar Batışehir Satış Ofisi'nde. Batışehir ile ilgili kısaca bilgi vermek gerekirse yaklaşık bir buçuk yıl önce sizlerle paylaştığımız, lansmanını yaptığımız Batışehir Projesi şu an birinci etabı yüzde yüze yakın noktada satılmış durumda. İkinci etapta da yüzde elli beşler seviyesinde bir satış grafiği yakalamış durumdayız. Geçen sonbaharda Ekim ayında lansmanla yaklaşık üç buçuk dört ay önce lansmanını yaptığımız premium etabında da yaklaşık yüzde kırklara varan bir satış grafiği yakaladık. Biliyorsunuz premium etabı gerçekten bizim çok ehemmiyet verdiğimiz ve ciddi şekilde reputasyon aldığımız bir etap oldu. İçindeki rezidans daireleri ve lüks ofisleri ve A plus ofisleriyle gerçekten sektörde benzerlerine itibaren ciddi şekilde ayrıştı, ciddi şekilde farklılaştı. Koyduğumuz yüksek kalite standardı ve mimari çözümlerle ve dekorasyon çözümleriyle gerçekten ciddi bir şekilde farklılaştı. Diğer bir paylaştığımız nokta Batışehir projemizle ilgili yüksek gerilim hattı vardı bu bölgede. Biliyorsunuz üç yüz elli bin kişiyi olumsuz etkileyen yüz elli dört K V'lik yüksek gerilim hattıydı. Bununla ilgili de yaklaşık dokuz aydır çalışmalarımız yapıyor. Hem Bağcılar Belediyesi hem de Esenler Belediyesi ile ortak beraber bir girişim yapmıştık. Onların da proje, bu projemize, bu yüksek gerilim hattını yerin altına almakla ilgili projemize ciddi destekleri verdi ve T İ H'tan onayları aldıktan sonra oradaki inşai projeyi de bitirmek üzereyiz. Yer altına kabloları döşedik. Yaklaşık bahsetmiştik size dört buçuk kilometrelik bir hattın tamamını yer altına alacağız Ege Yapı Grup olarak bu projemizde. Beraber çevreye de ciddi şekilde bir etkisi ve katkısı olacak bir şey. Bununla ilgili gerçekten şirkete bir sürü çevredeki halktan mailler geliyor, telefonlar geliyor, ne zaman alıyorsun vesaire diye. Hedefimiz Şubat sonu Mart başı gibi hattın, havai hattın sökülmesi dört buçuk kilometrelik kısmının ve yer altındaki hattın devreye alınmasını hedefliyoruz. Bu da yaklaşık yirmi dört milyon T L'lik bir yatırımla ortaya koyduğumuz hem kentsel kalite açısından hem de işte yüksek gerilimin oluşturduğu diğer olumsuzlukları ortadan kaldırmak açısından gerçekten faydalı olacağını düşündüğümüz bir projemiz, bir düzenlememiz açıkçası. Diğer bir bahsetmek istediğim Doğa Koleji'ne biliyorsunuz kiraya vermiştik. Batışehir'in içindeki İlköğretim Okulu kampüsü, İlköğretim ve Lise Okulu eğitim kampüsünü Doğa Koleji'ne kiralamaya vermiştik. Doğa Koleji iki bin on üç iki bin on dört yani önümüzdeki eğitim sezonunda burada eğitime başlayacak. Onunla ilgili bu hafta başı itibariyle, pazartesi itibariyle satış ofisimizde bir kayıt ofisi açtılar ve kayıtlara başladılar. Yaklaşık sekiz yüz öğrencinin okuması bekleniyor burada ve bir konsept noktası çalışıyorlar Doğa Koleji. İşte eğitim sezonuyla beraber buradaki kayıtlarına başladılar.
Otel ve rezidans ve ofislerle ilgili de demin bahsettiğim çok güzel bir satış grafiği yakaladık. Ciddi bir talep oluştu. O talebi de şu an ciddi şekilde de görüyoruz. Onunla ilgili de aşağıda da toplantıdan sonra sizlerle beraber örnek dairemiz de hazır, rezidanstaki örnek dairemiz. Sizlerle beraber toplantıdan sonra da gezmek için davet ediyorum. Hep beraber gezmeyi teklif ediyorum. Yaklaşık satış grafiğine bakarsak iki bin on iki her ne kadar biliyorsunuz işte yumuşak inişin olduğu, inşaat sektörünün işte yıl sonu büyüme rakamları açıklanacak, yüzde bir, bir buçuklar civarında olması bekleniyor herhalde Türkiye ekonomisi eğer iki dokuz üç civarında büyürse. Biz ona rağmen bu ortamda yaklaşık Batışehir'de beş yüz adetlik bir satış grafiği yakaladık iki bin on iki yılında ve bu da yaklaşık iki yüz milyon T L civarında bir satış cirosuna denk geliyor yaklaşık olarak. Batışehir'le ilgili bahsedebileceklerim bunlarken diğer taraftan biliyorsunuz grup olarak gayrimenkul geliştirme projelerimizi İstanbul'da prim vaat eden ileriye dönük yerlerde yapmaya çalışıyoruz. Nasıl Avrupa yakasında Bağcılar bu bölge işte otoyol, havalimanı, metro ulaşım ağlarından dolayı değerli bir nokta olmasıyla beraber Anadolu yakasında da Kartal'a biz çok güveniyoruz şirket olarak. Ve Anadolu yakasındaki şu anki üç tane projemizde Kartal'da yatırımlarını devam ettiriyoruz. Bunlardan birisi İstower projesi. Söz verdiğimiz gibi yılbaşında teslim ettik. Aralık itibariyle teslimler başladı. Şu an yaşam da başladı o projede, yerleşimler de başladı. O projemizi teslim ettikten sonra diğer işte, e, Temmuz, Ağustos ayında başladığımız İspark projemiz vardı. Bir ofis projesi biliyorsunuz. Onunla ilgili de sizlerle yazın beraber olmuştuk lansmanında. O projemizde de ciddi bir satış grafiği devam ederken inşaat da şu an kaba inşaat yüzde altmış altmış beşler seviyesine geldi. Ve hızlı bir şekilde devam ediyoruz. O projemizi de iki yıl içinde bitirip, çok kısa bir sürede bitirip hemen hayata açmayı düşünüyoruz. Onun dışında üçüncü bir projeyle ilgili de hazırlıklarımızı sizlerle bahsetmiştik. Pega Kartal projesi ismini de paylaşmıştık. Bu projemizde de işte yılbaşından önce ruhsatı aldık. Bu sebepten dolayı K D V'de yüzde bir gibi bir avantajı orada da sağlamış olduk. Aslında o da bize K D V'nin işte biliyorsunuz yılbaşının ötelenmesiyle bir fırsat oluştu. Pega Kartal'da bizim en önemli öngördüğümüz nokta ailelere uygun son dönemde bilhassa Anadolu yakasında herkesin şikayet ettiği, işte sektör temsilcilerinde hep konuştuğu işte küçük metrekare daireler üretiliyor. Ancak biz Pega Kartal'da bunu bir kırıp ve tüketiciden de talep bu noktaydı bilhassa Kartal bölgesinde. Daha büyük metrekare ailelere yönelik rezidans yaşamı sağlayacak. otuz iki katlı bir bloktan oluşan bir rezidans ve yanında home ofisler ve ticari alanlarıyla bir karma proje olacak. O da yaklaşık kırk bin metrekare. Bu projeyle bu aileye yönelik rezidans kavramını burada bir oluşturarak işte manzarasıyla biliyorsunuz Kartal'ın gerçekten eşsiz bir manzarası var. İşte metro açıldı. İşte marinası, sahil yolu, Sabiha Gökçen Havalimanı yakınlığıyla gelecek dönemde gerçekten yatırımcıyı da tüketiciyi de ciddi şekilde mutlu edecek bir bölge olduğuna inandığımız bir bölge. Bu projemizde ruhsat aldık ve şu an hafriyat çalışmaları başladı. Sizlerle de önümüzdeki Mart ayına kadar hazırlıklarımızı bitirdik. Sezonun yaklaşmasıyla ilkbaharla beraber Oranın lansmanında da beraber olmayı arzuluyoruz. Oranın da lansmanını yapacağız. Şu an için Pega Kartal'la ilgili ön talep topluyoruz işin gerçeği. Bu demin bahsettiğim diğer işte İstanbul ve işte gayrimenkul taahhüt alanındaki projelerde de yaklaşık yüz on beş milyon T L civarında bir ciro elde etmiş olduk. Toplamda iki bin on iki yılında grubumuzun cirosu üç yüz on beş milyon T L civarında bir ciroyu sağlamış olduk. Değerli arkadaşlar, diğer taraftan biliyorsunuz biz firma olarak bir taraftan da prestijli projelerde taahhüt hizmetleri gerçekleştiriyoruz. Bunlardan birisi İstanbul'da ve en bilineni gerçekten İstanbul'da da çok ciddi değer kattığına inandığımız Shangri-La Otel projesi. Bu otelin de Mayıs ayında bitirmeyi hedefliyoruz. Mayıs ayında açılması hedefleniyor. Bu yedi yıldızlı otel, uluslararası bir yer. Orada taahhüt hizmeti yapıyoruz biliyorsunuz. O projenin açılışıyla beraber diğer taraftan yine aynı grubun Tanrıverdi Holding'in yine Samsun'da da bir beş yıldızlı otel projesine başladık. Bunun gibi önümüzdeki dönemde bir iki tane daha İstanbul'un prestijli yerlerinde şu an görüşmelerine devam ettirdiğimiz projelerde olacak. Onlar da yine özel sektörde de prestijli projelerde, taahhüt alanında da şirket olarak faaliyetlerimize devam etmeyi hedefliyoruz.
Emlak Konut G O projeleri de ticari alanların satışları ihale usulüyle Emlak G O tarafından yapılıyor.
Evet.
Burada da aynı yöntem olacak.
Tabii burada da aynı yöntem.
Otelde ve ticari alanlarda ihaleyle.
Tabii.
Ofis hariç, ofislerin satışlarını gene biz yapıyoruz.
Ofis hariç.
E, konutu evet, otel ve
Otelde e,
Otelde de evet.
dükkanlarda.
dükkanlar,
Otelde şu an kiralama işletme ihalesini yapacağız. Onunla ilgili bir teklif alma usulü yapılıyor otelin kiralama şeyi. Ancak şeyinki direkt dükkanlarınki açık arttırma usulü, daha farklı bir metot, açık arttırma usulü ihaleyle yapılıyor.
otel satılmayacak.
Otel şu an işletme firmaya kiralanacak.
Sizin sizin bünyenizde kalacak.
Evet. Bizim bünyemizde kalacak şu an için. İşletmeci firmaya kiralanacak. İşletme ile ilgili de hem yurt dışı hem yurt dışından farklı alternatifler var. Çok kısa bir zaman içinde demin dediğim gibi sonuçlandırmayı hedefliyoruz otel yatırımını. Eğer başka sorusu olan yoksa bugün bizlere katıldığınız için, bizlerle beraber olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Sizlere iyi bir hafta sonu diliyorum. Herkese teşekkürler.